Ne oluyor ya? Neredeydiniz siz?
Geldik. Geldik ablacığım, geldik.
Korktun mu minik fare?
Korkmadım. Sadece meraktan öldüm. Telefonlarınız da kapalı.
Peri yarın konuşalım ablacığım, tamam mı? Çok yorgunum.
Fıstık.
Bir şey olmuş. Çok kötü bir şey olmuş. Yüzlerinizden belli. Anlatsanıza.
Kötü bir şey olmadı ablacığım.
Neredeydiniz bu saate kadar o zaman? Nereye kayboldunuz?
Beni sorguya çekmesene sen ya.
Selin ablam nerede? Bir şey mi oldu yoksa ona? İyi mi?
Evet, Selin ablana bir şey oldu. İyi değil. O yüzden bütün gece Haluk'un evindeydik.
Şimdi nerede o, iyi mi?
Selin ablan iyi Peri. İyi bir şey yok. Ali ile birlikte şimdi biraz ufak bir tatsızlık yaşadık. İyi şimdi. Değil mi Nazlı?
Ya hiçbir şey anlatmıyorsunuz bana ama ya.
Bilmen gerektiği kadarını söylüyorum zaten.
Ya ne demek bilmem gerektiği kadarını söylüyorsun? Ya çocuk muyum ben?
Evet çocuksun. Çocuksun, beni duydun mu? Selin iyi değil. Anladın mı? İyi değil o.
Çocuk değilim ben, tamam mı? İkinizden de mantıklıyım ben. İkiniz de birbirinizden betersiniz, iyi değilsiniz.
Bana bak, bana bağırıp durma. Ben senin ablanım. Bağıracaksan git odana.
Ablamsın ama annem değilsin.
Bana bağırma. Ne yapıyorum ben ya?
Elinden geleni yapıyorsun. Elinden geleni yapıyorsun.
Ben çocuk değilim, tamam mı? Çocuk değilim ben. Sen de benim annem değilsin. Benim annem odada tek uyuyor. Ama uyanınca her şey düzelecek. Düzelecek değil mi anne? Uyanacaksın değil mi? Nefret ediyorum herkese. Nefret ediyorum. Çok yalnız.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.